Merhaba, ben tunç şatıroğlu. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Bayram sonrası ilk piyasa yorumumuz. Ee, çarşamba günü de Amerika'da bir bayram vardı. Juneteenth, bu Başkan Biden'ın yeni icat ettiği bayramlardan bir tanesi. Ee, o vardı. O yüzden piyasa kapalıydı ama pazartesi salı Amerika açıktı. Şimdi bugün önce bir Borsa İstanbul'la başlayalım, sonra devam edelim. Borsa İstanbul'da şöyle bir e, ala dönmüştü sistemimiz. Gördüğünüz gibi işte kırmızıdan yeşile geçiyor. Ala dönmüştü. E, bayram tatili henüz bitmedi e, birçokları için ve o yüzden de tam da sınırda kapanmıştı. Hani belki biraz böyle dikkatli olmak gerekir. on bin altı yüz geçilmeden alım önermiyoruz demiştim. on bin altı yüzün üzerinde zaten güne başladı ve yükselişini sürdürdü. Yani göstergelerimiz ala dönmüş durumda. Cazip hisselerle ilgili olarak da zaten e, ay başında yapmıştım. Bir sonrakinde zaten gene ay başında yapacağım. Arada aboneler soruyorlar Twitter'da, onlar için hani bazen yapabiliyorum ama yani çok bir şey değişmiyor. Onu söylemek istiyorum. Yani insanlar, aa şimdi alalım mı? Hadi bilmem ne mi? Yani o cazip hisselerin mantığı alıp biraz böyle uzun süre tutmak şeklinde olduğu için çok şey değişmiyor. Ee, o yüzden o ay başındakine bakabilirsiniz. Yani son durum nedir ben merak ediyorum. O zaman abonelere zaten yeniden yayın yapıyoruz. Sabah videolarını da e, o şekilde izleyebiliyorlar. Şimdi bu, böyle, burası böyle, yani bir değişiklik yok. E, dolar bazında endeksinde e, henüz hareketli ortalamanın altında kaldığını görüyoruz. Çünkü dolarda bugün biraz hareketlilik vardı. Ama onun haricinde yani orası da orada da görünüm pozitif, göstergeler ala dönmüş durumda. Dolarda bugün bir hareket gördük. Evet. Bayramda da böyle anormal şeyler olmuştu. Bugün ilginçtir. Tepesine vurulmadı henüz. Ama dur bakalım bu işin sonu nereye gidecek. Henüz tepesine vurulmadı. Normal bir şekilde bakın şöyle başlıyor ondan itibaren. Normal bir hareket yaptı dolar. Şimdi biraz belki çıkmasına izin veriyor olabilirler. Çünkü çok da böyle geride kaldığı zaman ihracatçı için problem. İhracatçı bu sefer diyor ki e, zaten bize zorla bozdurma kuralı var. E, zorla bozdururken de e, bizim elimizden al, e, alırken biraz daha yüksek kurdan alın bari de biz zarar etmeyelim diyorlar. E, bu da olabilecek bir şey değil yani böyle. Zaten şu anda öyle bir uygulama var ama yüzde iki diyebiliyorum ben. Yani öyle onların istediği gibi yüzde onlara falan çıkması böyle zaten yani hakkaniyetli bir şey değil. Aslında adamlardan hiçbir şekilde zorla bozmasını istemeyeceksin. Onlara da e, piyasadakinden daha farklı bir kur vermeyeceksin. Doğru olanı bu yani. Serbest piyasada bu işlerin çözülmesi lazım.
Ama pek öyle bizde serbest piyasa artık kalmadı. Özellikle dolar kurunda öyle bir şey kalmadı. E, öyle olunca da e, biraz izin verilmesi gerekiyor çıkmasına ki adamların maliyeti artıyor, ihracatçının, turizmcinin de artıyor ama gelirleri aynı oranda artmıyor. Bütün problem de burada çık, buradan çıkıyor zaten. Bunu da anlamak istemiyor birileri. Yani işte adamlar hep dolar çıksın istiyorlar falan. Hayır, o değil yani. Ben mesela burada e, Şekip Avdagiç, İstanbul Ticaret Odası Başkanı diyor ki yani enflasyon kadar artsın. Yani makul olanı da bu zaten. Gerçi makul olanı o ama serbest piyasada da her zaman o şekilde olmaz. Bazen daha fazla artabilir, bazen daha az olabilir ama sonunda belli bir şey oturur. Yani makul bir istek Şekip Avdagiç'in istediği ama idealinde serbest piyasada müdahalesiz kurun belirlenmesi, serbest kur rejimi olması, serbest kur rejiminin sözde değil, özde olması ideali bu şekilde. Ee, yani bir bakalım ne olacak. Bir günlük bir hareket için bir yorum yapmak istemem bunun haricinde. Ee, Amerikan on yıllıklar, Amerikan on yıllıklar, şöyle Amerikan on yıllıklardaki şu durumu göstermek istiyorum. Bugün Amerikan on yıllıklarda bir yükseliş var ama e, borsa açıldıktan sonra geri gelmeye başladı. Şöyle, e, yani o yüzden biraz iyiye gidiş var diyebilirim borsa açıldıktan sonra. Şöyle yani Amerikan on yıllıklarda bayağı iyi bir düşüş oldu. Ee, şu şekilde bakın geldi, düşüş teyit aldı, tekrar geldi. Bayağı bir diplere gelmiş. Artık bu seviyeden dört yirmi altıdan kesinlikle T L T, T M F falan gibi şeyler alınmasını önermem. Önermem arkadaş, zaten yani dört sıfır altı burada kritik bir destekse onun altında da belki artık gelecek seneye üç yetmişler falan varsa burası iyi değil almak için. Daha yukarıki seviyeler iyiydi. Yeni alım önermiyorum tahvillere yatırım yapan E T F'lerde. Bunu gene izlemeye devam edeceğiz ama değerli metaller için izleyeceğiz. Ve gelelim altına. Altında e, şöyle güzel bir hareket görüyoruz bugün. Bugün güzel şu şekilde geldik. iki bin üç yüz elli iki üzerinde e, göstergeler ala dönmek üzere. iki bin üç yüz altmışta göstergemiz ala dönüyor. E, gayet iyi geldi. Hareketli ortalamanın da üzerinde şu anda. Altında iki bin üç yüz altmış üzerinde göstergemiz tamamen ala dönecek. Dolayısıyla ben de Parçalı alım önereceğim tekrardan. Daha düşük seviyelerde e, bekliyorduk ama şimdi yeniden parçalı alıma geçebiliriz. Bu şekilde kapanacak olursa bugün daha gün bitmedi. Gümüşte, gümüşte de bakın sekiz saatlikte durum iyi ancak biz on iki saatten takip ediyoruz gümüşü biliyorsunuz. on iki saatlikte hareketli ortalamanın üzerine çıkıyoruz. Daha bitmedi gün. Bittiği zaman bu şekilde veya daha yüksek seviyelerde olsa gümüşte de parçalı alım önereceğim. Şu anda şu anda hala da duralım, bekleyelim diyorum ama görünüm iyi. Yani ben bunu şeyde de söylemiştim. Yani bayramdan önce dedim ki yani böyle göstergenin aşağı gelmesi, şöyle aşağı gelip yukarı dönmesi Perşembe Cuma'yı bulabilir diye. İşte bugün Perşembe güzel devam ediyor vaziyet. Ee, endekslerde S and P'de bugün fazla bir yükseliş yok. Yerinde sayıyor ama işte hala daha yükseliş devam ediyor. O zaman e, ha, e, Nasdaq'ı da söyleyeyim. Çünkü S and P söyleyince bazıları diyorlar ki Nasdaq yorumu yok mu? Onu da söyleyelim. Yani Nasdaq'ta da e, fazla bir hareket yok. Nasdaq'ta da benzer şeyi söylemiş oluyoruz. Orada da işte S and P nasılsa Nasdaq'ta da çok farklı değil durum. E, şunu söyleyeyim, yani Amerikan hisselerine yatırım yapan fonlarımı tutuyorum. Amerikan hisselerindeki pozisyonlarımı koruyorum ama yeni alım yapmıyorum. Çünkü hala daha T L faizleri cazip. Oradan kazanıyorum zaten. Ben şu anda alayım mı diyenler, eğer dolarda bekliyorsanız, T L, T L'de bekliyorsanız öyle söyleyeyim. T L'de bekliyorsanız benim gibi ve faizi alıyorsanız, yani bu para piyasası fonundan, kısa vadeli borçlanma araçlarından, mevduattan vesaire, o zaman bekleyebilirsiniz. T L'de değil dolarda bekliyorsanız o zaman dolarda e, beklemeyip ya T L'ye geçeceksiniz. T L faizde bekleyeceksiniz ya da direkt e, Amerikan borsasında olacaksınız. Ama borsaya da böyle zirvesinden girdiğinizi, bu riski e, al, al, yani aldığınızı bilmeniz gerekiyor. Çünkü zirveden alacaksınız şu anda. Zirvesinde artık. Zirveden ben alırım diyorsanız buyurun alın. Benim önerim dolarda beklemeyin. Dolarda beklemek şu anda iyi bir şey değil. Ya doları bozup T L'de faizde bekleyeceksiniz. Amerikan borsasında düzeltme olursa ondan sonra geçeceksiniz. Düzeltme olmadı, çok fazla belki çıkmaz dolar bazında diye düşüneceğiz. Ya da zaten işte yani dolar bazında burada da kazanıyoruz diyeceğiz. Garantili çünkü bu taraf, o taraf değil. Ee, yani T L'de bekleyeceğiz, faizde öyle gireceğiz. Ya da dolarda hiç beklemeyeceğiz. Dolarla direkt yatırım yapacağız. Direkt altın alacağız, direkt Amerikan borsası alacağız falan gibi. Çünkü dolarda beklediğimiz zaman iyi bir iş yapmıyoruz. Euro'da zaten aman ha sakın ha e, kalmayın Euro'da. Yani bir getirisi de yok Euro'nun. Üstelik Euro dolar paritesi daha da aşağılara gelebilir.
E, bunları da söyledik. Şimdi yani altın, gümüş bu şekilde iyiye gidiyor, güzel gidiyor. Ha, Bitcoin, Bitcoin merak eden arkadaşlar oluyor. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de merak edilecek çok bir durum olduğunu düşünmüyorum. Yani Bitcoin iyi değil dedik. Bak. Şu yataylık devam ediyor mu Bitcoin'de? Ediyor değil mi? Yani yataylık devam ediyor. Şu süper trendi kapatalım. Yataylık devam ediyor. Bitcoin şöyle yataylık devam ediyor. Şu dirençten de geri dönmüş. Ne diyoruz? Yeni alım önermiyoruz. Zaten sata, satın demişiz. Satın dedikten sonra bir daha satın diyecek halimiz yok yani, değil mi? Ee, şu dört saatlikten bakıyorum. Şöyle de bir kanal çizdim. Kanal içerisinde biraz işte yükselmiş. Tekrar geri gelen düşüş devam ediyor. Bu düşüşün devam etmesini bekliyoruz. Yani ne olacak? Ee, yani iyi değil işte diyoruz. Daha ne diyeceğim bilmiyorum. Yani Bitcoin iyi değil. E, iyi olabilir tabii ki, yani daha e, uygun bir işte seviyeden belki yukarı dönebilir. O zaman alın deriz ama şu anda alım önermiyorum. Zaten çok önceden satın demişiz. Negatif uyumsuzluklar falan da var. Bitcoin iyi değil. Ee, Ethereum, Bitcoin iyi değildi. Ethereum iyi mi? Ethereum da iyi değil. Yani o da bak hareketli ortalamadan aşağı gelmiş. Yani Ethereum'da da bir iyilik yok. Genel anlamda kriptolarda öyle bir iyilik yok. Şu anda yeni alım önermiyorum ben kripto paralarda. Yani ne zaman peki olur diyor bu sefer insanlar da. Ee, bakalım olduğu zaman, yani başladığı zaman trendin başında evet bu trend döndü falan denir ama şu anda öyle bir iyilik yok. Zaten satın demişiz. Alın da demiyoruz. Bekleyin diyoruz. Başka yapacak bir şey yok. Yani yatay sürecin, ben kripto ile ilgili konuştuğum zaman o tip e, yayınlarda geçmiş şeyleri gösteriyorum. Böyle beş ay sürdüğü falan var. Zamanlar var. beş ay, yedi ay yataylık devam edebiliyor. Kripto için de bir şey söylenmeyecek mi diye. yedi ayın boyunca her hafta bunu haftada bir bile yapsak söylüyor insanlar. Yani bu yataylığın bitip bitmediğini siz kendiniz de gözle görebilirsiniz. Yani bu, bu şey, e, TradingView ücretsiz olarak kullanılabiliyor. Özellikle kripto paralarda da zaten e, eş zamanlı olarak veriler ücretsiz olarak geliyor. Görebiliyorsunuz. Yani herkes bunu açıp bakabilir kripto paralarda. E, mesela borsa için öyle değil. Yani borsadaki verileri ben eş zamanlı görmek istiyorum dediğiniz zaman o zaman ne olacak? Pro versiyonunu minimum almanız gerekiyor TradingView. Ondan sonra da Borsa İstanbul eş zamanlı veri lisansı almanız gerekiyor.
Pro olma, almadan da sizin işte lisans almanıza izin vermiyor TradingView tabii ki mantıklı olarak. E, ama kripto parada böyle bir şey yok. Yani bütün kripto paraları bunu açıp görebilirsiniz. E, yani tabii Binance'te falan iş görenler, mesela bu Coinbase'in verisi. Coinbase'in falan verisine göre işte bak bu, buradan görülüyor bunun yatay gidip geldi değil mi? Mesela şuraları geçecek olsa yetmiş iki bin falan gibi, o zaman yataylık bitmiş olacak. Yani şöyle aşağılardan da döndüğünü biliyoruz. altmış bin. Gene bir daha altmış binden yukarı dönecek olursa gene alın deriz. Zaten burada demiştik yani. Ama artık öyle bir şey yok. O yüzden böyle çok kasmamak lazım bu kripto para ne zaman çıkacak? Bize zamanını söyle. Kripto işte altcoin rallisi ne zaman olacak falan. Ben haftalardır altcoin rallisi şimdi bu hafta oluyor. Yok bilmem ne oluyor falan. Bu hikayeleri dinliyorum ben. Yani çıktığım programlarda da söylüyorum insanlara, diyorum ya bu altcoin rallisi ne zaman olacak diye takmış insanlar. Yani yok olmayacak, öyle bir şey yok yani. Or, böyle Bitcoin rallisi olacak dedik. Oldu. Paralar da kazanıldı. Bitti şimdi. Görünürde, ufukta öyle bir şey görmüyoruz diyoruz böyle. Bilmiyorum. İnsanlar anlamak zor. Ee, yarın bir değerlendirmem olmayacak. Hafta sonu tekrar bakacağız. Bugünlük de bu kadar.